Alime Toprak kocasını öldürdüğünü canlı yayında Müge Anlı'ya itiraf etmişti. Yayından sonra gözaltına alınan Alime Toprak muz serasında işlediği cinayetin detaylarını anlattı. Gizli tanıkların söylediğine göre Alime Toprak ve Ali Toprak oturdukları esnada tartışmaya başladılar. Dışarıdaki tartışma 17 sularında başlayıp 17.30'a kadar devam etti. Muz serasına geldikleri zaman tartışma daha bitmemişti. Alime Toprak serada şiddet gördüğünü, yerler ıslak olduğu için yere düştüğünü ve Ali Toprak'ın onu saçlarından tutarak şiddete devam ettiğini söyledi. Daha sonra Ali Toprak eline bıçak alarak Alime Toprak'ın üzerine yürümüş. Bu sırada Alime Toprak eline aldığı daldız ile Ali Toprak'ın kafasına defalarca vurmuş. Alime eşi Ali öldürdükten sonra sürükleyerek yerini değiştirmiş. İlk şoku atlattıktan sonra daldızı seraya gömmüştü ve seranın kapısını kapatmıştı. Kıyafetlerini yıkadı ve 2 saat olay yerinde kaldı. Alime Toprak olay yerine gelerek tüm detaylarını savcıya ve polislere anlattı.